Van polisi vatandaşları bildir- bilgilendirmeye devam ediyor değerli izleyenler. Van Emniyet Müdürlüğü ekipleri Van Gölü'nde yaşayan ve yumurtalarını tatlı sulara bırakmak için göç eden inci kefal için vatandaşları bilgilendirdi.
Van polisi vatandaşları bilgilendirmeye devam ediyor. İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri bu kez inci kefalinin korunması için harekete geçti. Van Gölü'nde yaşayan inci kefalinin üreme dönemi olan on beş Nisan on beş Temmuz'da uygulanan av yasağı devam ederken, güvenlik güçlerinin bilgilendirme çalışmaları ise sürüyor. Çevre Doğa ve Hayvanları Koruma Büro Amirliği ekipleri bu çerçevede Muradiye ilçesinde bilgilendirme çalışması yaptı. Üremek için tatlı sulara göç eden inci kefalinin avlanma yasağı ve genel olarak hayvan hakları hakkında vatandaşlar bilgilendiren polis ekipleri, Haydi uygulaması hakkında da bilgilendirmede bulundu.
Evet, Türkiye'nin birçok ilinde canlı izleniyor, özel takip ediliyor. Van'da Van balığı ya da inci kefal balığı adına ne derseniz deyin.